Yürüdüğün yollarda çiçekler açıyor, her şey toz pembe görünüyorsa, sesini duyunca mutluluktan bulutlar üstünde uçuyorsan, yüreğin mantığının sesine kulak vermiyorsa, bir bakışıyla ayakların yerden kesiliyor, ellerin titriyorsa, kalbin yerinden fırlayacakmış gibi oluyorsa, işte bu aşk, işte bu sevda.
Bu mu sevda, bu nasıl aşk? Bu hasret bana belki de tuzak. Ölümü bile göze aldım. Geliyorum sana çırılçıplak.